Evet arkadaşlar, bugün karşımızda öz düşmanı olmasa da kim var? Yahya Yıldırım. Kendisi psikoterapi uzmanı. Başka neydi kanka? <laughs> Psikolojik danışman.
Psikolojik danışman.
Kanka sana e, ilk kritik sorumla başlamak istiyorum.
Hı hı.
Neden bu meslek?
Neden bu meslek? Küçüklükten beri çok kişisel gelişim kitapları okuyordum ben. Ee, çocukluk çağından beri.
Hı hı.
Öncelikle dikkatimi buradan çekti zaten. Bir de bizler insanoğlu olarak bazı şeyleri abartıyoruz.
Hı hı.
Kendimiz içsel kaynakları abartırken dışsal kaynaklarda da abartılmayı istiyoruz. Ne gibi? Çok derdi olan, çok sorunları olan bir insan üzgünlüğünü gizlemek için ne yapar? Aşırı mutluluğa kaçar. Bizler de bunun gibi aslında e, psikolojimiz bozukken psikoterapiste gitmek yerine abartarak psikoterapistin kendisi olduk.
Hı hı. Anladım.
Benim açımdan bu.
Güzel. Peki yaşın kaç Yahya?
Yaşım yirmi altı.
yirmi altı. Arkadaşlar biz bu arada e, daha çok hani böyle kırk elli yaşlardaki çok fazla tecrübelilerden e, ziyade hani genç bir arkadaşımızın hangi vakalarla karşılaştığını merak ettik. O yüzden Yahya'yı almayı tercih ettik.
Şöyle bir durum oluştu. İlk birkaç seansı aldığım bir danışanım vardı. Evliydi. E, çocukları vardı. E, çok mutlu bir evlilikleri vardı. Ancak psikolojik sorun kaygı ve stres üzerineydi. Bizler de seanslarda aslında bir yordama yapıyoruz. Yani ne güzel bir evlilik dediğimiz oluyor seansların haricinde.
Genelde gelenler böyle çift olarak mı geliyor yoksa hani tek olarak gelip işte kocasını mı şikayet ediyor, karısını mı şikayet ediyor yani?
Genellikle ilk önce tek olarak geliyorlar.
Tek olarak geliyorlar.
Birbirlerinden şikayetçiler. Bizler sorunları dışsallaştırıp biz bilincini oluşturup soruna karşı savaşmalarını istiyoruz. Yani biz bilinci olsunlar. Birbirleriyle değil, sorunla mücadele etsinler istiyoruz. Bizim amacımız bu. Bizim evli olan danışanımızda şöyle bir durum vardı. Birkaç seans sonrasında çok garip gelecek ama bir yandan da çok üzücü ve yıpratıcı bir durum ki ben de bundan etkilendim bir psikoterapist olarak.
Hı hı.
Danışanım kendi kocasının akrabası tarafından tecavüze uğradı.
Tecavüze uğradı.
Evet, tecavüze uğradı ve bunu kimseye anlatamıyordu. Bana anlattı.
Bunu sana kaçıncı seansta anlattı?
Bunu bana altı ve yedinci seanslarda anlatmıştı.
altı ve yedi. Sana alışma süreci de var yani aslanım.
Evet vardı ancak ondan önceki bütün raporlar emin ol e, pek bir geçerliliği olmayan raporlar haline geldi. Biz tekrardan geçmişe gittik, o olaylara gittik. E, aslında kötü olan e, bu da değil. Bunlar ülkemizde yaşanan durumlar, taciz, tecavüz, istismar. Ama burada asıl etkileyen nokta e, danışanın taciz edilen, yani tecavüz edilen konumdayken kendi tecavüzcüsüne aşık olmasıydı.
Kendi tecavüzcüsüne aşık olması.
Evet, kendi tecavüzcüsüne aşık olmasıydı.
Peki bunu ilk defa sana mı anlattı?
Bunu ilk defa bana anlattı.
Hastan sana e, kendisi tecavüze uğramış ve ona aşık olmuş. Yani bunu sana nasıl anlatabilir onu merak ediyorum ben.
Hı hı. Yani şöyle, bizim buradaki amacımız zaten danışanla e, ilk terapide e, danışana karşı güven bağını oluşturmak. Ki kolay anlatılabilir bir durum mu? Hayır, kesinlikle değil. Psikoterapist olarak onun yaşamına, onun düşüncelerine saygı duymak ve bu problemi beraberce çözmek.
Peki bu hastalığa nasıl bir sonuca vardın?
Bu hastalıkla nasıl bir sonuca vardık? E, zaten o olaylar e, patlak verdiğinde e, onun yanında olmaya çalıştık. Şu an bile seanslara devam ediyoruz.
Devam ediyor yani. İyi, tamam.
Devam ediyoruz. Şu an bile devam ediyoruz. Gelişmeler iyi yönde ilerliyor şu an.
Peki kendisi hiç intihara falan kalkışmış mı?
İntihara kalkışmış, üç kere intihara kalkışma durumu oluşmuş.
Peki bu <laughs> intihar aşık olmadan önce mi sonra mı?
Sonraki durumlarda hı hı.
İşte tecavüzcüm e, bana bakmıyor artık falan filan gibi falan değil herhalde.
Yok, öyle değil de daha çok e, kendi eşine haksızlık yaptığı düşüncesiyle ve e, ben artık bunun e, suçunu ben işledim ve bunun cezasını ben çekmeliyim düşüncesiyle aslında intihara kalkışıyor.
Hı hı. Anladım. Bak yaptığımız anketlerden yani en çok sorulanlardan bir tanesi de gelen hastaların çoğu hangi konuda şikayet yani şikayet ediyorlar? E, onları sana sürükleyen ne oluyor?
Yani danışanlar genellikle en çok e, cinsellik üzerine gelme durumları oluyor.
<laughs> Cinsel.
E, evet, kaygı, stres, korku, endişe durumlarında vesvese dediğimiz durum, yani takıntılı düşüncelerle boğuşmak, bunların oluşturduğu uyku durumu bozukluğu, duygu durumu bozukluğu, e, insanların sosyalleşmesini etki eden e, overthinking dediğimiz aşırı düşünme, insanın istemeden bile aklına gelen olumsuz, işlevsiz düşünceler.
Türkiye'nin genel sorunu, evet. Hı hı. Tamam. Bu da cinselliğe yansıyor diyorsun yani. Stresliyken erken boşalmak gibi falan mı? Diyorum. Hangi konu üzerine sana geliyorlar?
Genellikle erkekler ereksiyon sorunu için geliyor.
Hı hı.
Kadınlar da vajinismus dediğimiz sorunla.
Evet, terledim şu an fark ediyorsun da.
Evet, bazıları biyolojik etmenlerden kaynaklı, bazıları da psikolojik, travmatik dediğimiz durumlardan kaynaklı. Psikolojikse eğer çözümü burada mevcut.
Soracağım şimdi. Mesela ben sana geldim.
Hı hı.
Ee, benim işte penisim küçük. Yani söz meclisten dışarı.
Hı hı.
<laughs> Ya bunun gibi nasıl bir çözüm üretebilirsin bana?
Kabul kararlılık terapisi dediğimiz bir durum var. Bizler burada nasıl danışanı koşulsuz kabul ediyorsak, dini, dili, ırkı ayırt etmeksizin saygı duyarak karşılıyorsak, bir kere amacımız danışanın kendisiyle ilişki kurma biçimi. Ve insan kendisini kabullendiği sürece, inkar etmediği sürece, kendisini o halde sevince o psikolojik semptomlar giderken sorunlar da beraberinde gidiyor.
Sana şimdi kritik bir soru soracağım.
Tamam.
Trans, travesti, lezbiyen herhangi birisi sana geldi mi?
Geldi.
Peki bunların sorunu nedir tam olarak?
Bunların sorunu,
Zaten istediği, yani lafını böldüm. Zaten istediği özgür hayata geçmiş bu durumda. Ne gibi sorunla sana geliyor?
yani bunlar aslında e, trans olduğu için, homoseksüel olduğu için buraya gelmiyorlar. Onlar da normal bireyler gibi e, kaygı durumu, stres durumu, endişe durumları için bize geliyorlar. Yani bana şunun için gelen yok. Ya ben transım. Neden transım? Ben böyle olmak istemiyorum veya e, homoseksüelim, neden homoseksüelim, homoseksüel olmak istemiyorum demiyor.
<laughs> Tamam, bunu doktora sormuş zaten ya. Orada sorunu halletmişler.
Buradan yani.
Yani buraya baktığımızda homoseksüel bir birey e, kendi erkek arkadaşıyla bile e,
Merhaba, selamünaleyküm.
Şey gözükmese de olur yani abi rahat.
yaşadığı ilişkideki sorunları, yaşadığı ilişkideki sorunları anlatabiliyor. Yani bir homoseksüel geliyor ve diyor ki ben erkek arkadaşımla anlaşamıyorum.
Hı hı.
Baktığımızda yani beraber ilişkiye girdiği, başka bir erkekle ilişkisel yönden çektiği acıyı, ızdırabı burada anlatıyor. Yani ben neden homoseksüelim diye gelmiyorlar buraya.
Yani psikiyatri sevgilisi oldum kız arkadaşım.
Hı hı.
Ona yani sırf bilgili gözükmek için şey yaptım. Ben neden insanım ya diye bir soru sordu. Aynen bu edayla. Ben neden insanım ya?
Kamerayı oynama.
Allah'ım biz.
Neyse. <laughs> Tamam.
<laughs>
Melih bir hastan. Böyle oturmuyor ama yanında.
Evet, hasta demiyoruz, danışan diyoruz.
<laughs> Ee, kendisine ilk soracağın soru nedir?
Seni buraya iten asıl sebep neydi?
Kanka bana sorarsan danışan benim ya.
Birinci sorumuz bu. <laughs> Yani seni buraya iten asıl sebep neydi? Ve benden beklentilerin neler? Bu ikisi bizim temel sorularımız zaten. Yani psikoterapi sürecinde beklentin ne? Ve buraya hangi sebepten ötürü geldin?
Ya bunu söylemeyen birisi de çıkmıştır ama illaki. Hani böyle tamamen darmadağın olmuş bir adam e, ya da kadın neyse e, ya konuşmuyor, psikolojisi bozulmuş. Sen onu nasıl açıyorsun?
Hı hı.
Ben onu merak ediyorum açıkçası. Hani o karanlık dünyadan çıkartma meselesi vardır ya. Nasıl yapıyorsun bunu?
Hı hı. Yani şöyle söyleyeyim.
Yok, beni dinlemiyorlar.
Bize ilk geldiğinde <laughs> ilk geldiğinde konuşma istememe sebeplerinden biri şu olabilir.
Tamam, bay bay.
Sorununu anlatmak istemiyor olabilir bir. Buraya isteyerek gelmemiş olabilir iki. Çünkü buraya maalesef zoraki de getiriliyor. Bu arada e, psikolojik danışmada çözümün en iyi yolu problemi bulmaktır. Bunun dışında da bizler istiyoruz ki danışanlarımız buraya tedaviye açık bir şekilde gelsin. Çok basit bir semptom olsa bile, çok basit bir sorun olsa bile eğer buraya istemeyerek geliyorsa çözümü bazen bulamayabiliyoruz.
Ya biraz da sen şey diyorsun yani, doktorlar da yönlendirsin açıkçası.
Evet, tabii ki. Yani yönlendirsin ve bizim e, ülkemizde ruh sağlığına olan inanç neredeyse az.
Kafasına göre gelmesin diyorsun yani, anladım.
Şu anda yaşadığımız bedensel olarak etkilendiğimiz hastalıkların çoğu aslında ruhsal problemlerden geliyor. Yani biz buna psikolojide psikosomatizasyon diyoruz.
Ruhsal sorunların bir süre sonra beyinsel, ruhsal olarak çözüme ulaşmayınca savunma mekanizmalarının da artık işlevsiz kalmasıyla bedene etki ediyor. Çok suskun olduğumuz durumlarda ne olur mesela? Guatr oluruz. Hazmedemediğimiz durumlar midemizde bize zarar verir, bedenimize.
Evet.
Mide çeperimiz zarar görür. Bunun dışında ülser olabiliriz, reflü olabiliriz. Aş- aşırı takıntılı düşüncelerle boğuşan bir insanın mesela başı sürekli ağrır. Ki bunun başında stres dediğimiz durum. Yolun sonunda insanı kanser edebilir. Yani bedene de etki edebiliyor.
Stres insanı bitiriyor diyorsun yani. Doğru söylüyorsun, evet.
Kesinlikle.
Peki, konuyu biraz daha yumuşatayım.
Tamam.
Herhangi bir e, danışanınla <laughs> bir birliktelik yaşadın mı?
Hı hı.
Ofisten bahsetmiyorum.
Irz düşmanı boy açılır demek abi.
Yok. Hiçbir şekilde olmadı. Bizde zaten onlar yasak. Ee, genellikle danışman değil de danışanın hoşlandığı durumlar oluyor.
Danışanın hoşlandığı.
Hı hı.
Anladım.
Danışanın hoşlandığı durumlar oluyor. Ee, burada da çok resmi bir dille danışana söylüyoruz zaten. Bu şekilde devam, yani bu şekilde devam edemeyiz.
Nasıl söylüyorsun? Benden hoşlanma. Öyle söylemiyorsun. Öyle söylemiyorsun.
Daha yumuşatayım değil, daha sertleştirmesi.
<laughs>
Oğlum o ne demek sen?
Hayır, şey, kendisini kibar bir dille uyarıyoruz.
Sen güvenmiş pilavcının
Sakın benden hoşlanmıyorsun. <laughs> Tamam, işin şakası gerçi.
Yani şöyle e, şöyle yapıyoruz. Bu şekilde devam edemeyiz. E, zaten ondan artık bir güven oyu istemiyoruz. Yani sürece biz de devam etmek istemiyoruz. Çünkü o süreç artık faydalı olmayacak.
Sana aşık olup da seni tehdit eden oldu mu? İşte benimle görüşeceksin falan filan oldu diyorsun.
Oldu. Oldu. Evet, burada başka bir ilçeden geliyordu. Aşık olmuştu.
Peki bir şey söyleyebilir miyim? Bunları sanki milletvekilinin karşısında oturuyormuş gibi söylemesen de arkadaş gibi söylesen. Korkuyorum soru sormaya.
Rahat, beni yıllardır tanıyorsun.
Evet.
Yalan söylüyor. İki gün önce tanıştılar.
Ya o çekiyor mu bunu? Çekiyor mu?
Yok, yıllardan beri, yıllardan beri tanışıklığımız var.
Tamam.
E, Recep abi sevdiğimiz bir abimiz.
Yalan.
Herhangi bir takipçinle, takipçin demeyeyim de hastanla takipleştim daha doğrusu.
Evet, takipleştim. Hatta birçoğuyla takipleşiyoruz. Yani normalde bu etik ilkeler gereği olmaması gereken bir şey ama ülkemizde böyle bir durum mevcut.
En yaşadığın garip bir olay. Yani komik olur, dram olur fark etmez.
Buraya bir çocuk getirdiler. Anne baba e, getirdi.
Bu dram mı? Komik mi?
Trajikomik aslında.
Tamam.
Ya otizm belirtileri vardı. Bizler de test ettik. E, otistik olduğu belli. Yani otizmin başlangıç evresinde.
Hı hı.
E, ve ilgisizlik durumu da vardı. Biz bunu oyun terapisinde öğrendik aslında. E, babaya dedik ki biraz daha ilgi gösterin diye. Annesi de bir anda, yani çocuğun annesi de burada dedi ki, hocam dedi ben araştırdım. Dedi baba ilgilenmeyince yönelim dışarıya kayıyor. Ve dışarıdaki erkeklere aşırı fedakarlı bir kız çocuğu yetişiyor dedi. Baba da bir anda sinirlendi. Dedi ne demek istiyorsun sen? Benim kızım kaşar mı olacak dedi bir anda. Burada e, orayı biplersiniz.
<laughs> Bunun başlığı. Kızım kaşar mı olacak? Neyse. Ee, evet dinliyoruz kanka.
Orada e, bir tek gülmeyen bebekti.
Tamam.
<laughs> Ve hastaların tedavi edilirken bunlarda e, dini terimleri önemsiyor musun?
Bir tek gülmeyen bebekti.
Yani bir transı ya da bir ateisti ya da herhangi birisini tedavi ederken e, tedavilerin arasındaki yöntemlerde dinin bir önemi var mı?
Hı hı. Dinin bir önemi var.
Ateist olsa yani onu tedavi etmem falan gibi bir şeye bakmıyorsun değil mi yani?
Yok, öyle değil. Ee, sadece onun dinine göre psikolojik yöntemleri bizler değiştiriyoruz. Yani entegre dediğimiz durumlar var.
Hı hı.
Yani bir ateizmli bir gençle normal Müslüman olan bir gence bizler aynı terapi yöntemlerini uyguluyoruz. Ancak uygularken dikkat de ediyoruz. Yas terapisi dediğimiz bir durum var mesela. Ölümden sonraki yaşama inanmayan bir insana uyguladığımız yas terapisiyle ölümden sonraki yaşama inanan bir bireye uyguladığımız yas terapi süreci farklı.
Anladım. Yas terapisti dediğini e, biraz açıklar mısın?
Yani şöyle, genellikle ölümler üzerine, kayıplar üzerine e, uyguladığımız yöntem. E, yas dediğimiz durum sadece bir ölüm üzerine değil bu arada, bir ayrılık da olabilir. Yani bedensel olarak ayrılık, kayıp, ilişkilerin bitmesi de diyebiliriz buna.
Son dört sevgilisinden aniden ayrıldı.
Hı hı.
Ve dördünün ortak özelliği bunun dördün evine gitmesi. Ve iki gün sonra apar topar geri dönmesi.
Evet.
Neden?
Evet.
Yani bunlar sence penis boyu mu küçüktür artık erken mi boşalıyordur bilmiyorum.
Hı hı.
Bunu bize de söylemiyor.
Ya ya diyorum nereden geldi bunlar bana?
Buraya bizi, bak bizi getirdi. Program çekeceğiz ayağına psikoterapiste. Bu sorunu çözmek istiyor, para vermedi.
<laughs>
Bak, dümeni anlıyorsun değil mi? Irz düşmanı bir.
Beni e, Manisa'da bulmak isteyenler nereye gelecek?
Manisa'da bulmak isteyenler Şehzadeler de e, sekiz Ağustos Meydanı dediklerinde beni orada zaten görürler.
Hı hı.
Şey ekleyebilir miyim?
Evet.
Tabii tabii. Evet.
Yani bu videoda şöyle bir durum var. Kadın ne erkek ne de eşcinsel veya diğer cinsel yönelimi olan bireyler sakın burada anlattıklarımızı yanlış anlamasınlar. Bütün yaşantılara saygımız var. İsteyerek ya da istemeyerek bütün tercihlere saygımız var. Burada amacımız çözüm üretmek. Ne olursa olsun saygı, sevgi çerçevesinde şu sinek de bir gitse <laughs> yargılamadan, eleştirmeden e, onun yaşam öyküsünü alıp e, asıl sorunları bulmak ve yansıyan sorunları da gidermek.
Saygını. Evet.
Asıl sorunlar gidince yansıyan sorunlar da gidiyor. Yani hepsine saygımız var ve koşulsuz kabul ediyoruz hepsini.
Teşekkür ederim. Eyvallah, teşekkür ederim. Senin var mı söyleyeceğin bir şey?
Yani teşekkür ederiz bize bu videoda eşlik ettiğin için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ben yoktum aslında ama sağ olsun farklı.
Ee, teşekkür ederim. Bir sonraki programa gelmezsen seni davet etmemiştik ama.
beş yüz yapan kazandı.
<laughs> Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.